Farklı kişilerin bilgileriyle sahte sosyal medya hesabı açanlar hapis cezası alacak.
Kişisel verilerin kaydedilmesi suçu özel hayata karşı suçlardan olmasına rağmen takibi şikayete bağlı suçlar arasında değildir. Herhangi bir şekilde suçun işlenildiğinin öğrenildiğinde savcılık tarafından kendiliğinden soruşturma başlatılmalıdır.
Sosyal medyada sıkça dolaşırken karşılaştığımız durumlardan bir tanesi de tabii ki de sahte hesaplar. Eğer siz de başkasının adına sahte hesap açıyorsanız cezası hapis olabilir.
Başkasının kimlik bilgileriyle açılan sahte hesaplar yıllardır birçok mağduriyete neden oluyordu. Antalya'da bir kişi başkasına ait fotoğraf, ad, soyad ve telefon numarasını kullanarak sahte hesap açtı.
Sahte hesapta kişinin kim olduğu belli değildir. Kullanıcısının hem görünürde hem de gerçekte kim olduğu belli olmayan bir hesap vardır. Burada bir dolandırıcılık işlemi yapıldıysa mağdur sadece dolandırılan kişidir.
Bilgilerinin çalındığını fark eden mağdur şikayetçi oldu. Soruşturma başlatıldı. Adliye sanığa iki yıl bir ay hapis cezası verdi. İtiraz üzerine dosya Yargıtay'a gitti.
Cezayı inceleyen Yargıtay iki yıl bir ay hapis cezasını onadı. Yani Yargıtay emsal bir karara imza attı.
Taklit hesaplar sahte kullanıcısının kim olduğu belli olmayan hesaplara göre daha vahamet arz etmektedir. Sosyal medyanın aktif olarak kullanıldığı, hatta kullanılmak zorunda kalındığı bir dönemde bu tür suçların cezalandırılması doğru ve yerinde bir karardır.
Hukukçular sahte hesap açan kişilerle ilgili şikayet geri çekilse de davanın geri kapanmayacağına dikkat çekiyor.
Savcılık tarafından kendiliğinden soruşturma başlatılmalıdır. Yani vazgeçme ile ceza düşmez. Kişisel verileri ele geçirme, yayma suçu uzlaşma hükümleri kapsamında da yer almaz. Etkin pişmanlık hükümlerinin uygulandığı suçlar arasında da değildir.